Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni video ile karşınızdayım. Bu videomuzun konusu ücretsiz olarak e-bülten pop-up'ı web sitenize nasıl kurabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Video içeriğine geçmeden hemen önce kanala abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı, aklınıza takılan soruları da e-ticaretsözlük.com web sitesi üzerinden bize sorabilirsiniz. Ta ki tüm soruları yanıtlamaya özen gösteriyorum. Sizin de uzman olduğunuz alanlarda farklı arkadaşlarımızın sorusuna yanıt verebilirsiniz. Veya arkadaşlarım sizin sorunuza yanıt verebilir. Tamamen ücretsiz yardımlaşma sitesi diyebilirim. Video içeriğimize geçelim. Arkadaşlar öncelikle e-bülten pop-up'ını kullanmanızın birinci yöntemi ücretsiz bir tema kullandığınız içindir. Çünkü premium birçok temada içerisinde pop-up eklentisi hazır olarak gelmektedir. Yazılımsal olarak temanın içerisine gömülüdür ve çok rahat bir şekilde bu eklentiyi kullanıyorsunuz. Ta ki biz Dawn temasını, çoğunlukla kullanılan tema bu olduğu için Dawn temasını kullandığınızı farz edin ve standart bir newsletter eklentisi kuracağız. Ücretsiz, hızlı. Bunu nasıl yapabiliriz? Bundan bahsedeceğim. Yapacağımız tek şey uygulamalar, Revo Pop-ups, e-mail pop-up sistemini kuruyoruz. Bu eklenti tamamen ücretsiz kullanabiliyorsunuz ve ekstradan çok basit. Tamamen newsletter üzerine tasarlanmış. Edit pop-up dediğimizde bizim burada gördüğünüz gibi bir newsletter alanımız geliyor. Buradan pop-up ismini verebiliriz. Ekstradan bunu iptal edebiliriz veya şey yapabiliriz. Şuradan gördüğünüz gibi. Sonra aşağı indiğimizde kupon tanımlayabiliriz. Kuponumuzun şeyine, ücretini vesaire belirleyebiliriz veya fixed amount, yani otomatik olarak bir indirim atayabiliriz. TL bazında şu an gördüğünüz gibi TL bazında bir indirim atacağız. Ta ki biz yüzdelik verelim. Aşağı indiğimizde kodu manuel olarak şey yapabiliriz ama biz kodu manuel yerine şöyle discount kupon otomatik olarak gitsin istiyoruz. Ekstradan buradan aşağı indiğimizde kapatma ayarlarımız var. Gördüğünüz gibi sol tarafta da çıkıyor. Veya bu şekilde gelmesini isteyebilirsiniz. Timer atayabilirsiniz, zamanlayıcı. Zamanlayıcı ile birlikte ne kadar süre içerisinde tekrardan sayfa yenilendikten sonra çıkacağını söylüyor. Ekstradan gün içerisinde iki kere göstermesini istiyoruz. Aşağı geldiğimizde tüm sayfalarda mı yoksa spesifik bir sayfada mı göstermek istiyorsunuz? Text ayarlarımız ve stil ayarlarımız. Buradan tüm tasarımlarımızı yaptıktan sonra Success modunu da kontrol edin arkadaşlar. Buradaki modumuz da tamamlandıktan sonra artık otomatik olarak newsletter eklentiniz tamamdır. Ücretsiz olarak web sitenize giren herkese bu eklentiyi kullanmanızı sağlayabilirsiniz. Neden diye sorarsanız satış ihtimalinizi daha çok arttıracaktır. Müşteri web sitenize geldiği gibi direkt indirim gördüğünde %20 sadece e-mail yazarak otomatik olarak bu indirimi almak isteyecektir. E-mail marketingten de satış potansiyelinizi daha fazla arttırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aklınıza takılan soruları dediğim gibi e-ticaretsözlük.com üzerinden iletmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.